Merhaba arkadaşlar, ikinci pekiştirme testimiz çözümleriyle devam ediyoruz. Demiş ki yukarıda verilenlerden hangileri yapımında fizik bilimden faydalanılmıştır diyor. Plazma televizyonda arkadaşlar faydalanmıştır. Sonuçta orada plazmanın yapısından bahsediyor. Hafıza kartlarında, elektronik haberleşmede, görüntülü telefonlarda hepsinde fizik bilimden ne yapılmıştır? Yararlanılmıştır. Optik okuyucu, lazer yazıcılar, hassas ölçüm yapan cihazlar gibi teknoloji yapımında fiziğin hangi alt dalından yararlanılmıştır arkadaşlar? Burada arkadaşlar optik okuyucu, lazer yazıcılar, hassas ölçüm yapan cihazlarda ne kullanılmıştır? Atom ve molekül fiziği kullanılmıştır. Sonuçta nanoteknoloji üründür. Bu katal fiziğine de girer. Ve atom ve molekül fiziği daha çok etkilidir. Kanserli hücrelerin tanı ve tedavisinde güneş ve gezegenin yapımının incelenmesinde fiziğin hangi alt dalıyla ilgili daha çok yararlanılmıştır? Şimdi arkadaşlar bu e, tedavide kanserli hücrelerde işte güneş ve gezegenin yapısını incelemede ne yapıyor arkadaşlar? Nükleer fizik ile yüksek enerji ve plazma fiziğinden daha çok, diğerlerine göre daha çok yararlanılmıştır. Hangileri fiziğin mekanik? Mekanik dediğimiz arkadaşlar neydi? Statik, kinematik ve dinamik dediğimiz. İşte gemilerin e, dengede durması, yüzmesi, gelgit olayları, tsunami yani hareket, hareket çeşitleri veya sistemin dengede kalması hepsi ne yapar? Hepsi mekaniğin ilgi alanına girecektir. Ankara'da metro hattı ile yapılan kazılarda Hitit dönemine ait olduğu tahmin edilen bir kase bulunur. Yukarıdaki kasenin yaşını hesaplamada. Arkadaşlar yaş hesabında karbon yaş tayini yapılacaktır. Karbon yaş tayini dediğimizde işte karbonun yarılanma süresinden yani nükleer fizik atomun bozulmasıyla alakalıdır. Nükleer fizik daha çok ilgi alanına girecektir. Nanoteknoloji fiziğin alt dalı olarak neye girer arkadaşlar? Nanoteknoloji arkadaşlar atom fiziğine girecektir daha çok. Fisyon, füzyon gibi olaylar arkadaşlar atomun çekirdeğinde gerçekleşen olaylardır. Bu nükleer fiziğe giriyor. Sıvıya atılan cisme etkilenen kaldırma kuvvetinde ise mekanik inceleme alanına girecektir. Cevabımız Bursa olacak. Fiziğin alt dalları incelediği alan ile ortak yapılan hangisi eşleştirme yanlış diyor. Optik ne yapıyor arkadaşlar? Optik ışık olaylarını inceler, doğrudur. Mekanik işte denge durumunu, hareket, hareketin sebeplerini inceler, doğrudur. Termodinamik maddenin yapısı ve maddenin atomların dizilimi inceler mi? Hayır. Termodinamik ne yapar arkadaşlar? Isı, sıcaklık, işte iç enerjiyle alakalıdır. Bu maddenin yapısı ve maddenin atom dizilimi atom fiziğine girecektir. Onun için bu yanlıştır. Nükleer fizik atomun çekirdeğini inceler. Manyetizma, manyetik alan, mıknatıs gibi konuları inceler. Bu doğrudur. Rüzgar santrali pervaneye çarpan rüzgar hava panellerin dönmesini sağlar. Dönen pervane mili santralde bulunan jeneratörü çalıştırır. Böylece hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüşüyor. Rüzgar enerjisinde elektrik enerjisi elde ederken küçük bir lambanın ışık vermesini sağlayan bir öğrenci hangi işte bilimlerde kullanılmıştır? Bir kere arkadaşlar ne yapıyor? Mekanik var. Mekanik nerede var? İşte rüzgarın çarpmasıyla hareket etmesi, dönmesi, hareket enerjisinden bahsediyor. Sonra bunu elektrik enerjisine çevirirken elektrikten yararlanıyor.
Daha sonra arkadaşlar bu elektrik enerjisini işte dönme hareketini elektriğe çevirmede aynı zamanda manyetizmadan da yararlanılmış oluyor. Sonuçta orada indüksiyon E M K'sı ve indüksiyon akımı dediğimiz bir olay gerçekleşiyor. Dolayısıyla üçünde de ne yapmıştır? Üçünden de yararlanmıştır. Fiziğin alt dallarını eşleştirmemizi istiyorlar. Atom bir bütün olarak ele alan. Şimdi arkadaşlar bir bütün olarak ele alıyorsa bu nedir? Atom fiziğidir. Atomun enerji düzeyiyle atom etkileşimi molekül yapısını inceler. Atomun sadece çekirdeğindeki parçalarla ilgileniyorsa bu ise nedir? Bu çekirdek kısmı ile ilgilenen de nükleer fiziktir. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Katıların elektrik adı üzerinde arkadaşlar zaten şuradan katı cümlesini gördüğünüz zaman maddenin katı halinden bahsediyor. Yani bu ne olacak? Katı hal fiziği olacak. Gerisini okumaya bile gerek yok. Ama elektrik, optik, manyetik özelliği incelen teknoloji üretimi kullanılır. Bu ürünlerin birçoğu günlük hayatta kullanılır. Nedir? Katı hal fiziğidir. Yukarıda verilen araçların hangilerinin çalışma prensipleri elektromanyetizmadan faydalanılmıştır? Jeneratör elektrik elde edilmesi evet arkadaşlar ne yapıyoruz? Orada işte sistem motorun dönmesiyle beraber, manyetik alan dönmesiyle beraber orada ne yapıyor? Elektromanyetizmadan yararlanıyor. Apartman kapı otomatiğinde yararlanıyor. Mıknatısın pusulayı saptırması yine manyetizma kısmına girdiği için o da elektromanyetizmadan yararlanmış oluyor. Cevabımız Edirne olacaktır. İkinci pekiştirme testimizi de bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.